Herkese merhabalar. Bu videoda 50 cc motorlarla ilgili biraz bilgi vereceğim. Herkesin en çok merak ettiği sorular: 50 cc motor neden almalıyım? 50 cc motor kullanırken ehliyet gerekiyor mu? Veya sigorta zorunlu mu? Bu tarz bilgiler vereceğim. Daha genel bilgiler vereceğim. Bu arada bu video benim ilk videom. Hatam olursa özür dilerim şimdiden. İlk genel olarak merak edilen soruyla başlayayım. 50 cc motor kullanırken ehliyet gerekir mi? Bir ehliyetiniz olması gerekiyor. B sınıfı ehliyet buna gerekir. Yani arabaları kullandığınız ehliyetle bu motorları kullanabilirsiniz. Zaten en büyük avantajı da budur bu motorların. Ehliyetli olmak zorunda, yani B sınıfı ehliyet olması gerekiyor. 50 cc motorların ikinci en büyük avantajı ise motoru ilk defa kullanacak olanlar için büyük bir fırsat. Çünkü kullanımı çok basit. Debriyajı yok. Diğer scooterlar gibi sadece gaza basıyorsun, frene basıyorsun ve aşırı hız yapmıyor. Yani bu ilk defa kullananlar için çok büyük bir avantaj. En çok da tercih edilme sebeplerinden birisi de bu oluyor. Diğer avantajı ise bu motorlara sigorta zorunlu olmaması, verginin olmaması. Yani bu çok büyük avantaj. Sigorta isteğe bağlı, isterseniz yaptırabiliyorsunuz. Ama vergi yok. Yani bu aralarda konuşulan verginin çıkacağı yönünde haberler görüyorum. Ama şu anda kesinleşmiş bir şey yok. Şu andaki en büyük avantajlarından birisi de hem sigortanın zorunlu olmaması hem de verginin olmaması. Tabii ki muayenesi gerekiyor. Sıfır motorlarda muayenesi 3 yıl sonra olmuş oluyor. Bir başka avantajı motorların araçlara göre az yakıyor olması. Benzinler, tabii benzin fiyatları şu anda malum çok yüksek. Ama yine arabalara göre bayağı bir uygun kalıyor.
Daha güçlü bir motor almak istiyorsunuz.
Özellikle de iki kişi biniyorsanız bazı 50 cc motorlar iki kişi taşıyabiliyor. Çok avantajlı oluyor. Açıkçası ben sürekli iki kişi kullanıyorum. Ve benzin olarak da çok az yakıyor. Yani otobüse, minibüse göre çok az yakıyor. Her şeyden önce trafiğe girmemiş oluyorsunuz. Özellikle İstanbul'da yaşayanlar çok iyi bilir bu durumu. Trafiksiz istediğiniz yere gidebiliyorsunuz. En büyük rahatlığı da bu. Biraz da dezavantajlarından bahsedecek olursak, dezavantajlarından bir tanesi de motorun belli bir süre sonra yetmemesi. Yani güç olarak sizi kurtarmıyor. Artık alıştığınız için motor sizi kesmemeye başlıyor. Daha yüksek, daha güçlü bir motor kullanmak istiyorsunuz. Dezavantajlarından bir tanesi. Diğer dezavantajı motorun gücü düşük olduğu için özellikle daha böyle ana yollarda giderken Araçlardan daha yavaş kalıyorsunuz ve bazen yanından geçerken veya sağından veya solundan tabii ki dikkatli şekilde geçmeniz gerekiyor. Yanından veya sağa soldan geçerken bazı sıkıntılar yaşayabiliyorsunuz. Yavaş kalıyorsunuz. Mesela kendimden örnek vereyim. Şöyle bir sıkıntı atlattım. Kamyona uzaklaşmıştım. Yanından geçtikten sonra kamyonun tekeri patladı. Yani yanında olsa basıncından Allah korusun motoru devirir. Böyle sıkıntıları da var. Bir diğer dezavantajı yağmurlu havalarda oluyor. Yağmurlu havalarda lastikleri çok iyi yol tutuşu sağlamıyor. Çok dikkatli kullanmanız gerekir. Özellikle sağa sola dönerken, sokağa dönerken, virajlardan dönerken çok dikkatli olmanız gerekiyor. Bir anda motor ayağınızın altından çıkabilir, yani elinizden çıkabilir ve tutamıyorsunuz, toparlayamıyorsunuz. Bu konu çok önemli. Buna çok dikkat etmeniz gerekiyor.